Günaydın arkadaşlar. Çok güzel bir Bursa sabahından herkese merhabalar diliyorum. Arkadaşlar bugün size zencefilli kış kurabiyesi, zencefilli ballı kış kurabiyesi yapmak istiyorum. Kahvemizin, çayımızın yanında bize eşlik edecek, çocuklarımızın sağlıkla tüketebileceği bir kurabiyemiz var. Evet arkadaşlar, yapım aşamasına az sonra geçeceğim. Buyurun, afiyet olsun. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi kış kurabiyemizin, zencefilli kurabiyemizin yapımına başlıyorum. 1,5 su bardağı, 1,5 su bardağı pudra şekeri, bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı tepeleme tarçın, bir tatlı kaşığı tepeleme zencefil, bir paket margarin. Bu bayağı bereketli bir kurabiye oluyor arkadaşlar. 2-3 kaşık da süt koymak istiyorum ben. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya. Arkadaşlar bu sağlıklı kurabiyemizin tarifinde bal da var. Yani bu çocuklarınızın bayılarak yiyeceği bir kurabiye olacak. Buna bir kaşık tepeleme böyle bal ilave ediyorum. Evet. Unumuzun miktarı 4 su bardağı un. Bunu çocuklarınızla birlikte de yapabilirsiniz arkadaşlar. Değişik değişik hani kurabiye kalıplarıyla şekiller çıkarabilirsiniz. Çok vaktinizi almayacak. Gayet sağlıklı.
Ve oldukça lezzetli. Bunun bir özelliği de bayatlamaması arkadaşlar. İsterseniz 10 gün dursun, bir hafta dursun, kesinlikle bayatlamıyor bu kurabiye. Kapaklı bir teneke kutu olur, cam kavanoz olur, saklama kapları olur. Onları da saklayabilirsiniz. Yavaş yavaş ilave ediyorum unumu da. Yedire yedire. Buna kış kurabiyesi, zencefilli kurabiye, yeni yıl kurabiyesi, ballı kurabiye, her türlü bir isim koyabiliriz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu toparladık. Şimdi bu hamuru bir 10-15 dakika dinlendirmek istiyorum. Gayet güzel. Biraz koyu renkli oldu zencefil ve tarçından dolayı. Bunu dolaba atacağım arkadaşlar. Buzdolabında dinlendireceğim hamurumuzu. Evet. Hamurumuza şekil vereceğiz. Kalpler yapalım. Güzel güzel. Çok güzel bisküvi. Lezzetli, oldukça güzel bisküviler. Marketten almaktansa kendi elinizle yapmanız çocuğunuzda güzel bir aktivite şeklinde çok güzel olacaktır arkadaşlar. Ben tavsiye ederim. Tarifime de çok güveniyorum. Sizin de beğeneceğinize eminim. Evet. Biraz da çam ağacı yapalım. Şöyle yapalım. Sizin tabii daha başka şekilleriniz de varsa yapabilirsiniz. Renkli hamurlarla süsleyebilirsiniz. Yani tamamen hayal gücünüze bağlı. İstediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Vakit olarak fazla bir vaktim olmadığı için bu şekilde yapmaya çalıştım.
Ailece severek çayın kahvenin yanında yiyebileceğiniz, meyve suyuyla çocuklarınızın yiyebileceği harika kurabiyeler arkadaşlar. Bunlar 15 dakika 180 derece fırında 15 dakika pişmesi yeterli. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Üzerlerine biraz da pudra şekeri dökmek istiyorum. Size de afiyet olsun diyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.